911 operatörü olduğunuzu hayal edin. Bir kadın sizi arıyor ve erkek arkadaşının öldüğünü söylüyor. Siz de bunun nasıl olduğunu sorduğunuzda sakin bir şekilde oyun oynuyorduk ve bavulun içine girmişti. Onu orada bırakıp uyumaya gittim. Sabah kalktığımda ölmüştü diyor. Sarah Boone davası son yıllarda kamuoyunda büyük yankı uyandıran davalardan biri. Gelin hep beraber bu davaya göz atalım. Sarah Boone adındaki kadın 911'i arayarak erkek arkadaşının öldüğünü söyledi. Polisler olay yerine geldiğinde Sarah'ın erkek arkadaşı Jorge Toles Jr.'ın bir bavulun içinde hareketsiz durduğunu gördüler. Sarah'a bu duruma nasıl gelindiğini sorduklarında Sarah, "Sarhoştuk. Oyun oynarken bavulun içine girmenin komik olacağını düşündü. Ben de onu bavulun içinde bırakıp üst kata uyumaya gittim. Bavulun fermuarında delik vardı. Dolayısıyla nefes aldığını düşündüm. Sabah uyanıp kafam yerine geldiğinde aklıma geldi ve bakmaya gittiğimde ölmüştü" dedi. Sarah ve George'un ilişkisi pek mutlu türden bir ilişki değildi. İkili Florida'da ortak arkadaşları aracılığıyla tanışmışlardı. Sarah'ın o dönem oturduğu evde ev sahibiyle mahkemelik bir durumu vardı ve ev sahibi onu çıkarmak istiyordu. Dolayısıyla ikilinin hızlı ilerleyen ilişkileri sonucunda ikisi aynı evde yaşamaya başladı. Hem George'un hem de Sarah'ın geçmişinde aşırı alkol tüketimi ve şiddetli kavgalar vardı. Polis ihbarlar üzerine ikilinin ortak yaşadığı eve sık sık geliyordu. 2018 yılında ikisi de aile içi şiddetten karakola götürülmüştü. Sarah'ın George'u boğmaya çalıştığı, George'un da Sarah'a vurduğu iddia ediliyordu. Fakat ikisi de birbirine karşı ifade vermeyi reddedince suçlamalar düşmüştü. Sarah'ın George'la tanışmadan önceki hayatında kısa süren bir evliliği olmuştu ve bu evlilikten bir çocuğu vardı. Çocuk haftanın belirli günleri Sarah'ta kalıyordu. Tarihler 23 Şubat 2020'yi gösterdiğinde Sarah ve George 42 yaşına gelmişti. Diğer gün yani 24 Şubat günü Sarah'ın oğlu daireye gelecekti. O yüzden ikili uyandılar ve evlerini temizlemeye başladılar. Öğlen olduğunda ikili bir mağazaya gidip büyük bir şişe şarap aldılar. Daha sonra dairelerine gelip bir yandan şarap içerken diğer yandan dart oynamaya başladılar. Sonrasında Sarah'ın ifadesine göre şarap bitince George tekrardan mağazaya gitti ve aynı şekilde büyük bir şişe şarap aldı. İkili içmeye devam etti. Çok kısa bir süre sonra bu şişe de bitti ve Sarah'a göre George sıkılmıştı. Onu eğlendirmeye çalışıyordu ve saklambaç oynamaya karar verdiler. Sarah yukarı çıktı ve banyoda saklandı. Fakat uzun bir süre beklemesine rağmen Jorge bir türlü gelmemişti. O da aşağı indi ve Jorge'un kanepede oturduğunu ve kendini aramadığını gördü. Daha sonra Sarah'ın anlattığına göre Jorge'un aklına bir fikir geldi. Evdeki bavula girip fermuarı kapatınca komik olacağını düşünmüştü. İkili aşırı derecede sarhoştu ve detaylı düşünemiyordu. Daha sonra Sarah Jorge'un isteyerek içeri girdiğini, bavulun içinde durduğunu ve küçük bir çocuk gibi kıkırdadığını söyledi. Sonra Sarah kalktı ve bavulun fermuarını kapattı. Ama şöyle dedi: fermuarında bir boşluk bıraktım. Yani tamamen kapanmadı ve hala iki parmağı dışarı çıkabiliyordu. Daha sonra Sarah'ın uykusu geldi ve Jorge'u bavulun içinde bırakarak üst kata yatak odasına gidip uyumaya başladı. Ertesi gün 24 Şubat'ta Sarah 11 gibi uyandı ve yalnız olduğunu fark etti. Aklına Jorge'un en son bavulda olduğu geldi. Aşağı indiğinde bavulun hala orada olduğunu gördü ve Jorge'un dışarı çıkmadığını fark etti. Bavulu açtığında Jorge'un morarmış ve nefes almayan bedenini bulduğunu söyledi. Daha sonra Sarah 911'i aradı. Sağlık ekipleri telefon görüşmesinden 6 dakika sonra olay yerine geldiler ve Jorge'un öldüğünü resmi olarak doğruladılar. Sarah da bu sırada polise saklambaç oynadıklarını ve bütün hikayeyi anlattı. Polis Sarah'tan telefonunu istedi. Sarah'ın telefonunu inceleyen polisler 11 dakika arayla çekilmiş iki tane olayla ilgili tüyler ürperten video buldular. İlk video 23 Şubat gecesi saat 22.20'de çekilmişti. Oturma odası gibi bir yerde fermuarı kapalı bavul vardı ve videoda bavulun içinden Sarah diye bağıran Jorge'u duyabiliyorduk.
For everything you've done to me. For everything you've done to me.
Birkaç kez Jorge nefes alamıyorum demesine rağmen Sarah bir şey yapmıyor, kahkaha atıyordu.
Stupid.
Diğer videoda yine bu tarz bir videoydu. Polislere göre artık bu olay bir oyundan çok işkence gibiydi. Sorguda bu videoları soran polislere Sarah, video çektiğimi hatırlamıyorum. Kötü bir görüntüydü. Kazaydı diye laflar gevelemişti. Ardından her alanda başarılı bir öğrenciyim. Yaptığım her işte mükemmelim ve harika bir anneyim diyordu. Sarah sorgudayken Jorge'un cesedi otopsi için götürülmüştü. Ve otopsiden gelen rapora göre Jorge'un sırtında tırnak izleri vardı. Ayrıca alnında sert bir cisimle vurulduğu belli olan morluk vardı ve dudağı patlamıştı. Adli tıp raporunu alan polisler Sarah'ın sadece saklambaç oynuyorduk anlatısını tamamıyla bozmuş oldular. Sarah'a göre tüm suçlu alkoldü. Çok içmişlerdi ve ne yaptığını hatırlamıyordu. Mahkeme Sarah'a avukat atadı. Fakat Sarah bu avukatı değil, Mauricio Padilla adında bir avukat tuttu. Bu avukat ünlü rapçi XXXTentacion'ın öldürmekle suçlanan Dedrick Williams'ın avukatı olarak da kamuoyunda tanınmıştı. Sarah bu avukatla anlaşmazlık yaşadı ve avukat uzlaşmaz farklılıkları gerekçe göstererek ikisinin sürekli tartıştığını söyledi ve davadan ayrıldı. Mahkemenin atadığı diğer avukatlarla da anlaşamayan Sarah Duruşmadan önce tam 9 tane avukat değiştirdi. Yargıç Sarah'ın sürekli mahkemenin atadığı ya da kendisinin tuttuğu avukatlarla olan anlaşmazlıklarından bıkmıştı. Artık Sarah'ın kendi kendini savunmasını talep etti ve mahkemenin ona bir avukat sağlamamasına karar verdi. Sarah kendi kendini savunmaya çalıştığında bunun son derece zor olduğunu fark etti. Bu sebeple mahkemeye gidip kendisine haksızlık yapıldığını ve yargıcın kendisine başka bir avukat bulması gerektiğini söyledi. Bunun için yalvardı. Yargıçtan olumsuz yanıt alınca kendisini savunacak avukatı bulmak için kağıda el yazısıyla avukat ilanı yazdı. Broşürde destansı bir fırsat sizi bekliyor yazıyordu. Sarah'ın bu ilanı işe yaradı ve James Owens adında bir avukat onu savunmaya talip oldu. James, Sarah'ın kendisini de savunduğunu sayarsak onu savunmaya çalışacak 10. avukattı. Tarihler artık 7 Ekim 2024'ü gösteriyordu. Yani Sarah'ın tutuklanmasının üzerinden 5 yıl geçmişti ve mahkeme hala bir sonuca varamamıştı. Savcılık Sarah'a bir anlaşma teklif etti. Bu anlaşmaya göre eğer adam öldürme suçunu kabul ederse potansiyel cezası 15 yıla düşecekti. Bu teklif Sarah için iyi bir seçenek olarak görülüyordu. Fakat Sarah bunu reddetti. Dava Ekim aylarının sonlarına doğru görülmeye başladı. Savunma tarafı psikologlar getirerek Sarah'ın şiddet gören kadın sendromuna yatkın olduğunu savunmaya çalışacaklardı. Şiddet gören kadın sendromu nedir diye baktığımızda kadın eğer istismarcısını öldürür veya zarar verirse yasal savunma olarak kullanılabilen bir durumdu. İlk sorguda Sarah, George'u tacizci olarak tanımlamıştı. Polis kayıtlarına da bakılırsa polisler Sarah ve George'un yaşadığı eve sık sık ihbarlar üzerine gidiyordu. Sarah mahkemede kürsüye çıktığında George ile olan ilişkisini sevgi dolu ama karmaşık olarak tanımlamıştı. Onun hayatını düzene sokmasına yardım ettiğini, hatta onunla evlenmeyi düşündüğünü söyledi. Sarah mahkemedeki konuşmasında George'un alkol sorunlarına ve iş bulma konusundaki başarısızlığına dem vuruyordu. Sarah hala saklambaç oynadıklarını iddia ediyordu. Fakat mahkemede George'un o bavula nasıl girdiğini net ifade edemiyordu. Bunu sadece yanlış giden bir şaka olduğunu savunuyordu. Sarah'ın telefonunda bulunan videolarda olay gecesine ait olan iki video dışında da çok sayıda video vardı. Bir tanesinde George sarhoşken onu çekmiş ve sürekli olarak ona hakaret ediyordu. Otopsi raporundaki sırtındaki ve kafadaki yaralar sorulduğunda sert seks yüzünden olduğunu söyledi. Sarah, George'un kendisine sürekli kötü davrandığını savunuyordu ve bu konuda elinde kanıt olduğunu iddia ediyordu. Fakat mahkemede bu kanıtı hiçbir zaman sunamadı. Buna karşın savcılık olay gecesine ait olan o videolarla birlikte toplam 14 tane kanıt sundu. İkilinin yaşadığı dairede beyzbol sopası vardı.
Ve jüri Jorge'un kafasındaki darbenin onun olduğunu düşünüyordu. Fakat bunu doğrulayacak bir kanıt yoktu. Mahkeme sonucunda Sarah Boone ikinci derece cinayetten suçlu bulundu ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ne yaşadığını unutacak kadar sarhoş olup sevgilisini bavula koymak, sonrasında onu videoya çekmek ve onun bütün 'nefes alamıyorum' söylemlerine rağmen gülmeye devam etmek. Sonrasında çok sakin bir şekilde 'sevgilim öldü' diye 911'i aramak. Mahkeme sırasında kendisini savunacak tüm avukatlarla kavga edip tam 9 kez avukat değiştirmek ve kendini avukatsız bile savunmak zorunda kalmak. Savcılığın 15 yıl hapis teklifini reddedip müebbet hapis cezasına çarptırılmak. Sarah Boone davası hem başıyla hem sonuyla kamuoyunun yakından takip ettiği bir davaydı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.